Bugün bu devasa savaşların, bu acı savaşların, bu tahrip gücü yüksek savaşların olduğu, yaşandığı günümüzde o acıları belgelemek, o savaşların muhabirliğini yapmak hiç kuşkusuz çok daha zor. Bugün krizlerle dolu, belirsizliklerle dolu, sert çatışmaların hükmettiği bir küresel çağı tecrübe ediyoruz. Bu çağda savaşları, krizleri, küresel ve bölgesel aktörler arasındaki gerilim ve çatışmaları en doğru şekilde haberleştirmek kuşkusuz en zorlu gazetecilik faaliyetlerindendir. Ve mutlaka bu gazetecilik faaliyeti içinde özel bir eğitime ve uzmanlığa ihtiyaç vardır. Bir gazeteci için savaş propagandasına alet olmamak, zulüm politikalarına hizmet etmemek de temel bir düstur olmalıdır. Biz nitekim Irak'tan Suriye'ye kadar embedded, yani iliştirilmiş gazeteciliğin sebep olduğu tahribatları da tarihimizde gördük, hepsine şahitlik ettik. Oysa bir savaş muhabirinin yapması gereken şey hakkaniyetli bir şahitliktir. Savaşı, kriz bölgelerini haberleştirmek isteyenlerin, haberleştirmek faaliyetini yürütenlerin en temel meselesi hakkaniyetli bir şahitlik olmalıdır. Bu hakikat şahitliği, bu hakkaniyetli şahitlikle yazılacak olan her kelimenin, çekilecek her karenin nasıl etkiler oluşturabildiğini de görüyoruz. Savaş muhabirliği yerine barış muhabirliği tanımlamasının daha doğru olduğunu düşünüyorum. Ve müsaadenizle savaş muhabirliği ifadesinin geçeceği her yerde barış muhabirliği kavramını kullanmak istiyorum. Çünkü vicdan sahibi gazeteciler savaşların, çatışmaların, krizlerin sonlanmasına katkı sağlayabilirler ve böylece aslında barışın tesisine hizmet edebilirler. Bizler mutlak surette çatışmaları, savaşı, şiddeti körükleyen bir haber diliyle değil, her ne olursa olsun savaşın gerçek yüzünü ortaya seren, barışın tesisine hizmet eden bir haber diliyle mesleki faaliyetlerimizi sürdürmek durumundayız. Bu mesleğin aynı zamanda farklı bölgelerdeki insani dramlara yönelik küresel bir farkındalık oluşmasına imkan sağlayabileceğini de yine göz ardı etmemek durumundayız. Türkiye olarak ulusal güvenliğimizi tahkim etmek ve farklı coğrafyalardaki insani trajedileri önlemek kadar savaş ve terör propagandasıyla mücadele etmek de bizim önceliklerimiz arasında.
Doğru haberi, doğru kanallarla, güvenilir bir şekilde en hızlı tarzda muhatabına ulaştırmak da bu çabamızın bir yansımasıdır. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizin büyük bir kararlılıkla yürüttüğü terörle mücadelenin bir boyutu da hep beraber şahitlik ediyoruz. Sistematik dezenformasyonla ve yalan terörüyle mücadele oluşturuyor. Çünkü Türkiye'nin etkin operasyonlarıyla mücadele ettiği terör örgütleri ve ne yazık ki bu örgütlerin propagandasını üstlenen unsurlar yalana, iftiraya ve dezenformasyona sarılıyorlar.
Sayın Başkanım, sizi birkaç dakika daha burada tutacağım yüksek müsaadenizle.